İyi akşamlar.
Buyurun.
Narin Gencer'in şikayeti var. Oğlu Aslan Gencer'i almaya geldik.
Ama Aslan evde yok ki. Ben dışarıdaydım. Babasıyla beraber dolaşmaya çıktılar herhalde.
Bu kadın yalan söylüyor memur bey. Benim oğlum içeride. Adım gibi eminim.
Yalan söylemiyorum. Yani inanmıyorsanız buyurun geçin kendiniz bakın.
Arkadaşlar.
Size Aslan'ı alacağımı söylemiştim değil mi? Alamayacağım sandınız galiba.
Narin ya, Aslan'a olan sevgin gerçekten gözlerimi yaşartıyor. Seni tanımasam evladına ne kadar düşkün bir anne diyeceğim.
Bana bak Zeynep. Hı. İstediğimi verseniz iyi olur. Yoksa Aslan'ı rüyanızda bile zor görürsünüz.
Bakalım kim görecek o rüyaları.
Amirim, evde kimse yok.
Nasıl yok ya?
Arkadaşlar çıkıyoruz.
Nasıl nerede? Her yere baktınız mı? Nasıl olur? Zeynep! Sen benim geleceğimi biliyordun. Bilerek gönderdin onları değil mi? Neredeler? Söyle bana! Neredeler?
Sakin ol.
Nerede oğlum? Nerede oğlum?
Hanımefendi sakin sakin olun.
Seni gebertirim. Söyle!
Hanımefendi sakin olun.
Söyle!
Hanımefendi sakin sakin sakin.
Nereye gittiler? Memur bey, bu kadın benim oğlumu alıkoyuyor benden. Biliyor nerede olduklarını, benden saklıyorlar memur bey. Benden saklıyorlar.
Narincim sakin ol. Şöyle yapalım mı? Ali gelir gelmez ben onu karakola sizin yanınıza göndereyim, olur mu? Bugün içinde kusura bakmayın biraz tatsızlık oldu.
Peki. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceksiniz. Beklerken de sakin olacaksınız. Bir daha böyle bir şey olmasın. Hadi arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sakin olmak lazım Narin.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Hiçbir yerde yoklar ya. Deniz'in evine gideceğimizi bildikleri için orada da yoklardır. Şu teyzelerin kulübesine gittik, orada da yoklar. Yok, yok hayır yani bunların kimi kimsesi de yok. Nereye gittiler bilmiyorum. Vallahi kafayı yiyeceğim yani.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Çiftliğin oraya adam diktim ben. Zeynep dayanamaz. Er ya da geç yanlarına gidecektir. Hangi deliğe girdilerse onları oradan bulup çıkaracağım. Merak etme.
Ya küçücük kasabada nereye kayboldu bunlar ya?
Hadi, hadi, hadi. Gol!
Of be. Sen çok iyi oynuyorsun bu oyunu ya. Gel çips yap bakalım.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hadi bak ben kazanıyorum.
Oo.
Aferin lan sana.
Yok daha maç bitmedi ya. Maç 90 dakika. Sen bir dur bakayım.
Abla, biraz dışarıda konuşalım mı?
Konuşalım tabii.
Siz konuşun, bizim maç sürer zaten. Biz oynuyoruz.
Hadi alacağım, hadi. At golleri.
Kimse görmedi değil mi buraya geldiğini?
Yok be oğlum, arkadan dolandım geldim.
Polis peki geldi mi?
Geldiler. Ama merak etme, inandılar bence. Hatta emin gibilerdi bilmediğime. Bir tek Narin şüphelendi bence.
Vay be. Az kalsın oğlumu alacaklardı benden ha. Ya haber gelmeseydi?
Engin niye arıyor ya beni?
Ne bileyim belki bir şey aç bakayım ya.
Efendim Engin? Ne?
Ne oldu?
Tamam, sağ ol haber verdiğin için.
Ne oldu ya, ne diyor?
Narin karakola gitmiş. Aslan'ı benden aldılar diye şikayetçi olmuş. Ay. Ali. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz, halledeceğiz. Ablana güven ya. Hem bak Mahir'le de konuştuk. Geçici velayet almak için uğraşacak. Bana bak bir. Biz bu savaşı kazanacağız Ali. Duydun mu beni?
Umarım abla, umarım.
Ayrıca kimin aklına gelsin ki burada kaldınız? Şu Aslan'ın mutluluğuna bak.
Evet, çok iyi anlaştılar Selim'le. Zaten geldiğimizden beri benim suratıma bakmıyor. Devamlı Selim'in peşinde. Sen bu Selim'den böyle aksi huysuz biri olarak bahsettin ama aslında çok kafa adammış ya. Hem onun yaptığı iyiliği de öyle herkes yapmaz. Harbi adammış yani. Hem Aslan'la da çok güzel anlaştı. Aslında çok iyi baba olurmuş ondan. Hasta olması çok acı.
Yani acı tabii. Gencecik adam.
<laughs> Ya her günümüz hastanede geçiyordu. Yani artık doktorlar, hemşireler falan hepsi bizi tanıyordu. Çünkü bir gün kaşı yarılıyor, <laughs> bir gün çenesi yarılıyor. Ya güya en küçük benim ama <laughs> ailenin bütün yaramazlık kotasını tek başına dolduruyordu.
Niyeyse hiç şaşırmadım.
Ya bir keresinde <laughs> ben bu ağacın en tepesindeki dala çıkarım dedi. Çıktı da. Hatırlıyorsun. Sonra dal taşımadı. Bir de yere düştü oradan, ayağını kırdı ya.
Değdi ama en büyük dutlar oradaydı. Halacığım. Sen bunları örnek almıyorsun ama tamam mı? Aferin.
Sonra bütün yaz ayağında alçıyla gezdi. Ama bir sinirli, bir sinirli. Yok ben sıkılıyorum, onu çıkarın, kaşınıyorum falan filan burnumuzdan getirdi bütün yazı ya.
Huysuzken çok fena oluyor. O tarafını gördüm.
Ha, bana diyene bak.
Yalnız kendisi şu mısır patlağını bile inanılmaz lezzet katıyor. Hakkını yememek lazım.
Tereyağı koydum ondandır o.
Öyle mi?
Aslanım hadi yatalım artık.
Ama biraz daha.
Halacığım. Hadi.
Ben odayı hazırladım. Bir şey lazım olursa yine söylersin.
Hiçbir şeye gerek yok. Teşekkür ederiz. Zaten sana da yeterince zahmet verdik.
Yok canım, ne zahmet.
Hadi vedalaş Mısır'la.
Hadi, hadi cumburlop yatağa hadi.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de giderim birazdan.
Tamam, tamam.
Kardeşini çok sevdim. Aslan'dan bahsetmiyorum bile yani. İnanılmaz bir şey.
Öyledir. Ben de gideyim artık.
Gitme. Sen de kal burada.
Ha? Ha?
Yani o da var, çok fazla öyle git gel falan olmasın. Kalabilirsin sen de.
Ha. Yok ya ben gideyim eve şimdi bunlar sağ solu kolaçan ediyorlar. Ben evde olayım daha iyi. <clears throat> Sen bunları halledersin değil mi?
Hallederim, hallederim. Ben o zaman arabanın anahtarını alayım. Seni bırakayım, olur mu?
Ya yok gerek yok prenses miyim ben Allah Allah.
Ciddiyim.
Ya hadi hadi gidiyorum ben. Bu arada çok sağ ol ya. Vallahi yaptığını kimse yapmaz.
Saçmalama Zeynep. İstedikleri kadar kalabilirler. Hem ev eğlenceli hale geldi. Aileni, kardeşlerini tanımak da çok güzel.
Ha, bir Deniz kaldı tanışmadığın. Onunla da tanışırsın herhalde bir ara.
Çok isterim.
Neyse ben gittim o zaman. Hadi bay. <clears throat> Hı.
Evet, Zeynep. Biz böyle davranmaya devam mı edeceğiz yani hiçbir şey olmamış gibi? Yani ben sana evlenelim dedim. Çocuğunun babası ben olayım dedim. Ama sanki bunlar konuşulmamış gibi davranıyoruz. Böyle mi devam edecek?
Ha öyle yapacağız.
Neden?
Çünkü senin merhametine ihtiyacım yok.
Ne merhameti Zeynep? Yani bunun merhametle ne ilgisi var? Ben gerçekten bunu istiyorum.
Saçmalıyoruz ya şu an. Vallahi daha ona gelene kadar zaten konuşacak milyon şey var. Neyse hadi ben gittim. Görüşürüz.
Ne merhameti Zeynep? Yani bunun merhametle ne ilgisi var? Ben gerçekten bunu istiyorum.
Efendim Deniz.
Ha Zeynep ne oldu, ne yaptınız?
Çiftliğe geldim şimdi. Ali ile Aslan da Selim'deler.
Polisler geldi mi peki?
Ha, geldiler. Ay, Narin'in suratını bir görseydin. Delirdi delirdi. Bir de bana hala istediğimi vermezseniz falan diyor. Öldürecek beni sinirden ya. Sen ne yaptın? Nasıl geçti yemek?
Yani Zeynep zordu tabii ki. Bütün gece gözümün içine baka baka yalan söylemelerini dinledim. Ama neyse. İsteğime ulaştım. Aptal kadın saati öyle bir yere koydu ki bütün planım tıkır tıkır işledi.
İyi. Kimse anlamadı bir şey değil mi?
Yok, hiçbir şey anlamadılar. Şimdi sadece geriye onların baş başa açık açık her şeyi konuşmaları kaldı.
İnşallah istediğin gibi olsun Deniz ya. Olsun da kurtul şundan.
Umarım Zeynep. Yani onların o hallerini bir görseydin. Neyse. Her şey yakında bitecek. İkisinden de kurtulacağım.
Ulan bizim üç kardeş niye yüzümüz bir türlü gülmüyor ya?
Bilmiyorum ki neden gülmüyor acaba? Hadi yarın geleceğim çiftliğe konuşuruz uzun uzun, tamam? İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.